Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Yine çok kolay ve gösterişli güzel bir model arkadaşlar. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra yapraklarımızı ve çiçeğimizin yuvasını hazırlıyoruz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir, orta boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Bir, iki ve üçüncü tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından sabitliyoruz ve kirpik yapıyoruz. Tekrar trabzanın altından beş veya altı tane sık iğnesi örüyoruz. Bir sık iğnesi tığ battısından örüyoruz. Tekrar bir zincir, yine orta boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve iki tığ battısını atlıyoruz. Üçüncü tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve tığ battısının altından kirpik yapıyoruz. Tekrar devamında beş veya altı tane sık iğnesi örüyoruz. Bir sık iğnesi tığ battısının altından örüyoruz. Dibinde bir zincir, tekrar yine orta boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve yine iki tığ battısı atlıyoruz. Üçüncü tığ battısından top, topluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Buradaki ikinci yaprağımızın tepesinden sabitliyoruz. Tekrar modelimizi çeviriyoruz ve buradaki zincirimizden bir tane sık iğnesi yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve ikili bir trabzan. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Üç defa da topluyoruz. Tekrar tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve yine önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Yine beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine üç defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Burada son yaptığımız trabzandan sık iğnesi örüyoruz. Yine altı veya yedi tane sık iğnesi yapıyoruz.
Buradaki yuvadan yine bir, iki tane sık iğnesi örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyoruz. Çiçeğimizin yuvası için buradaki ilk yaptığımız trabzan tepesinden sabitliyoruz ve tekrar yine beş veya altı tane sık iğnesi örüyoruz. Bir sık iğnesi tığ battısının altından örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin e, yaprakları ve çiçeğimizin yuvasını bu şekilde hazırlıyoruz. Tekrar dibinde bir zincir, yine orta boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İki tığ battısını atlıyoruz. Tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve aynı trabzandan bir kirpik ve beş veya altı tane sık iğnesi örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin yaprak kısmı bu şekilde oluyor. Şimdi çiçek, çiçeğimizin yapı, yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ipimize bir tane zincir çekelim ve burada ben rengarenk öreceğim için kırmızı renk ipimi kullanıyorum. Siz dilediğiniz renklerde örebilirsiniz. Şimdi buradaki çiçeğimizin yuvasından ipimizi sabitliyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan. Toplamda beş tane ikili trabzan, zincirle beraber altı tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve birinci trabzan tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz ve küçük bir yuva oluşturuyoruz.
bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki yaprağımızın tepesinden sabitliyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyoruz. Buradaki üç tane zincir çekmiştik kırmızı renkli ipimizden, zincirimizin altından kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki yuvadan önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, üç defa da topluyoruz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Tekrar aynı yuvadan üçlü bir trabzan örüyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. Üçlü bir trabzan örüyoruz arkadaşlar. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. beş tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, üç defa da topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. Üçlü bir trabzan örüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar aynı yuvadan üçlü bir trabzan örüyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Bu şekilde on tane kirpikli trabzan örüyoruz arkadaşlar.
İpimizi koparmadan buradaki yaprağımızdan tekli bir tane yaprağımız yaprak örmüştük. Buradaki yaprağımızın tepesinden ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.